Şirke düşüren, imandan eden söz, fiil ve büyük günahlar, şirkler hakkında olacak inşallah. Günümüzde Yahudi, Masonlar, Hristiyanlar, Yahovacılar vesaire din düşmanları aramıza öyle fitne sokucu sözler, kelimeler, kelamlar etmişler, aramıza sokmuşlar ki ve biz bunları bizim öz kelime cümlelerimiz zannetmişiz, atasözü demişiz, bilmem güzel söz olarak kabul etmişiz. Oysa ki bazı sözler e, farkında olmasak bile, bilmeden de söylesek insanı imandan çıkarır, küfre sokar, insanı kafir eder. Bazı öyle şarkılar vardır ki insanı küfre sokar. Kim ki o şarkıyı dinlese, ona alkış tutsa o da küfre gider. Onun için bugünkü sohbetimizin konusu günahlar ve insanı şirke sokan sözler hakkında olacak inşallah. Günah nedir? Günah, dinde suç sayılan Yüce Allah'ın emir ve yasaklarına aykırı olan iş, söz ve davranışlardır. Örneğin namaz kılmamak, oruç tutmamak, zekat vermemek, bunlar Allah'ın insanlardan istediği kesin emirlerdir. Ve bunları yapmamak büyük günahlardır. Allah'ın istemiş olduğu kesin emirleri yapmamak büyük günahlardandır. Allah'ın kulları üzerindeki hakkıdır bunlar. Namaz kılmamak, oruç tutmamak, zekat vermemek, vakti, hali, vakti durumu, sağlığı ve maddi durumu iyiyse hacca gitmemek, bunlar Allah'ın yaratmış olduğu mümin, Müslüman kullarından Allah'ın hakkıdır. Adam öldürmek, alkollü içki içmek, domuz eti yemek, zina etmek, kumar oynamak vesaire gibi işleri Yüce Allah kesinlikle yasaklamıştır. Bunları yapmak da büyük günahlardandır. Yüce Allah emir ve yasaklarına ters düşen her iş, söz ve davranış günahtır. Kur'an-ı Kerim'den ve hadisi şeriflerden aldığımız bilgilere göre günahlar iki kısımdır. Büyük günahlar ve küçük günahlar olarak. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin otuz birinci ayeti kerimede buyuruyor ki: eğer yasakladığımız büyük günahlardan sakın, sakınırsanız sizin küçük günahlarınızı örteriz ve sizi onurlu bir yere koyarız. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Eğer